Altın çıkartıyorlar.
Orman.
Aynı zamanda powerbank.
Evet.
Abi şuraya baksana ya. Bak.
1,5 kilometre. 1,5-2 kilometre.
1,5.
Beyefendi buyurun.
Benden gelenlere kaç para? Sen El feneri. Mübarek, bu ne mübarek ya. Kaç tane?
Lambayı açmayı unutmuşum ha. Aynı zamanda şey bu. Orman.
Aynı zamanda powerbank.
Evet.
Abi şuraya baksana ya. Bak.
1,5 kilometre. 1,5-2 kilometre.
1,5. Ama ne kadardır acaba bu?
He?
Ne kadardır bu?
Ya vallahi 3000 lira da 2,5'a verirsin.
Aynı zamanda powerbank.
Evet. Aç şurasını. Sabitleyebiliyorsun. Bak bak. Ayak takabiliyorsun.
Sabitleme ayak yeri var. Burada dereceleri var galiba.
Evet.
Vay be. Süper cihaz.
Burada kutusu, çantası, mantası.
Evet.
Her şeyi burada, askılı maskılı.
Askılığı falan da orada.
Kablosu, mablosu.
Baksana abi ne biçim bir mal ya.
20 bin lira mal.
Bu mu?
Evet.
Lazer epilasyon.
Evet.
20.000 TL'lik mal normalde. Kaç para abi?
6,5, 6,5.
6,5. Abimin tezgahı her zaman
Remington 7,5. Bizde 2000 lira.
2000 lira Remington.
Mağaza fiyatı 7,5.
Abim hep ucuz maşallah ya.
Evet, stres bu. Şöyle yapıyorsun şöyle.
Allah Allah.
Daha gözlükleri açmadım. Bir çanta gözlük var, onu açmadım. O diş fırçası. Hangisi kardeşim?
Bu abi patlatmayalım sağa solu. Ha.
Çay içer misin?
Bir zahmet edeceksen içmeyelim.
Ama bardak yok ya. <laughs> Bardak yok, bardak.
688. Yok zahmet etme, zahmet etme.
Harbi bardak yok.
Şunu bana hediye et de tezgaha koyayım ben. Şöyle koyayım, abimden hediye edeyim ya. Kaça satacağım bunu kaç?
Sana 500 lira ver ya.
He.
Senin orijinal şarjı da var ha. Ciddi diyorum bak ya.
Çalışmaz. Yeni hatlarla çalışmıyor bunlar.
Al. Al al al. Orijinal kendi şarjı.
Aynen. Yeni hatlarla çalışmıyor.
Ha?
Yeni hat.
Çalışmaz. Ben çalışır diye vermiyorum ki zaten. Bunun şarjı var. Hepsi hakiki deri.
Evet, sende deriden başka bir şey yok cüzdanda zaten ya.
Hay maşallah.
Bak kriket topu bile var.
Ha, aynen aynen.
Hangisi?
Orijinal.
Bu mu? Çalışıyor. 1 lira. Adaptörü yok sadece. Sadece adaptörü yok.
Bu Nintendo Wii galiba. Ağır. Nintendo Wii mi bu?
Evet.
PlayStation.
İki miydi abi bu?
İncecik. PlayStation 1 değil mi bu?
Bir miydi?
2 değil mi bu? 2 Slim.
İki.
Bu V. V.
Nintendo Wii.
Evet.
Şu neymiş ya? Bu ne?
Anteni V'nin.
Ha, Wii'nin anteni vay be. Şu zaten senin çantan.
Bu su. Satılık, o da satılık.
Kolon da satılık abi. Bu ne abi?
Evet, evet. Bu fır.
Buffer. Soap buffer mı diyorlardı buna?
Ya arabada şey yapıyorlar ya. Bu.
Kolon. Bu ne kadar abi?
Efendim abi. O sana 600 lira. Bak üzerinde Uskola yazıyor zaten.
Evet. Mal belli. Düdüklü tenceremiz var.
Abi makinesi çalışıyor mu abi?
Kahve makinesi abi. Kahve makinesinin durumunu soruyor abim.
Çalışıyor mu abi? Çalışıyor, 2,5 olur son.
Vay.
Çok
Zamanında joystick.
Sıfır diyebilirsin.
Abi cüzdan ne kadar?
500, o 400 lira. 400.
Hop. Acele etme. Bunda ne var la? Şarj falan var. Saatler var.
Yücel abi.
Neresi olacağı belli olmuyor bak.
Şöyle göstereyim sana.
Değişik olabilir.
Şunu tanıtsana aynen. Kafasını sevdi mi?
Bak abi. Sevmen yeterli.
Aa, bak. Bu ne kadar abi?
Abi o 1100 lira diyor.
1100.
1000 liraya bırakacağız Allah'ın izniyle.
Benden gelenlere kaç para?
Senden gelenlere 900 lira abi.
Gelenlere pazarda 900 lira arkadaşlar. Benden gelenlere 900 lira. Bak 1100'e satıyorlar onu. Başka ne var abi?
İnternet fiyatını da söyle hemen.
Abi internet fiyatı 1600 liradan başlıyor.
İnternette de 1600 TL civarında.
Lazer de var onun. Aynen bu lazer.
Bak şöyle açayım Yücel abi.
Bu da 400 lira bak.
O da 300 lira olur Yücel abi senden gelen.
Benden gelene 300 lira arkadaşlar. 300 lira bak.
Bak bak, bit pazarında arkadaşlar.
Yücel abi şöyle Instagram sayfamız da var. Oraya takip ettirebilirsin. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar bakın, Instagram sayfasını takip edin bak. Bakın neymiş?
Vadi Toys.
Vadi Toys Kit. Bisiklet
Anlaşmalı kargomuz var.
anlaşmalı kargosu var.
Bisiklet var, scooter var.
Çek.
Bisikletimiz var, scooter'ımız var. Anlaşmalı kargo ile
10 dolar, 10 dolarımız var. Hepsi var abi.
Türkiye'nin dört bir tarafına kargo yapıyoruz.
Eyvallah abi, eyvallah abi.
Fiyatlarım çok uygun.
Bu da sizin değil mi? Bu da.
Yok, o bizim değil.
O ayrı.
Biz oyuncağa döndük abi kendine.
Oyunlar da var abi.
Samet şunu da tanıtsana bak, bu bebeği tanıtabilirsin şunları.
Onlar onun içinde
Bu ne? Nasıl bir şey o?
Bak bu çok güzel abi.
pil yok abi, pil koymam lazım.
Pil koy bir. Bunu bir tanıtsana. Bu bebek de pahalı fiyatı. Bize uygun.
Bu arkasını açayım.
Çalıştır abi.
Emziğini takıyorsun, çıkartıyorsun ağlıyor. Ağzına takıyorsun bırakıyor falan.
Neler var ya?
Değişik. Tak Samet.
Abi hazır etmedin de bunu, gözünü seveyim.
Şuradan çıkart 3 tane pil.
Onu daha şey yapmadı.
Ya bunlar yeni geldi abi, bunlar yeni mal.
Değil mi? Yeni mal. Yeni mal ucuz, ucuz abi.
Ver 3 tane. Şöyle.
Yere koy yere.
Şöyle yere koyayım istersen abi.
Koy. Bak çek. Bu ne kadar abi?
Abi buna 900 lira diyoruz. Senden gelene 800 lira olur abi bu da.
Tamam abi.
Şöyle emziği var abi.
Çıkar, poşetini çıkarsana mı kafasına?
Ya bir gör.
Şu an ağlıyor abi.
Ver, ver.
Bak emziğini taktım mı susuyor.
Buyur abi.
Çok teşekkür ederim abi.
Abi görüşürüz.
Abi görüşmek üzere.
Çek. Çek dayımın tezgahını. Bak. Demo Siemens telefon var. Batarya. Bu normal çeşme ucuna mı takılıyor abi?
Sıcak su yapmak için.
Evet.
Contasında bir sorun var. Nem damlıyor ya. Yeni de aldım.
Neyinmiş bu?
Bir sene falan oldu. Acaba içindeki mekanizma mı bozuk?
Hayır. Eskiden meşhurdu bu hesap makineleri. Başka ne var ki?
Sen iki tane dolma kalem var orada. Alman malı. Abi, bunlar değerli mi?
Hangisi abi? Bu mu?
Şu ya şu olması lazım. Şurada Alman işareti var. İki tane var burada.
Made in Germany.
Bak şunda mesela acaba bunlar değerli mi diye.
Allah Allah.
Şuydu galiba. İkisi de aynı.
Bakayım.
Allah ya.
Yok abi ya bunlar. Dükkan almak lazım. Orijinal çelik.
Bak şurada yazıyor abi. Şurada yazıyor. Ben baktım.
Ha, değil mi? Germany.
Aynen. Yoksa söylemem, niye söyleyeyim?
Yani. Bu ne kadar?
10 lira abi, al götür. İki tane var. İkisini al götür, 20 liraya götür. Ne olduğunu bilmem.
Son 5 lira kalmış.
Tamam, sıkıntı yok.
Kolay gelsin.
Peki ya değerli mi bunlar başka? Sen baktın da.
Ben bilmiyorum ama ben de anlamıyorum. Sen de şuradaki yazıya göre aldım ben yani. Hani dedim belki çelikse, saf çelikse dükkanda kullanacağız yani. Başka bir şey yok. Ben anlamam. <laughs> Ben anlamam. Eyvallah abi. Ama iyi paraya satarız belki internette. <laughs> Şaka yapıyorum ya. Yo yo, inan bana anlamıyorum ya. İnan bana anlamıyorum. Yoksa şey yapmam yani. İnşallah abi. Eyvallah. Tamam. Şunu da ver abi, onu da ver. Dövme çelik, dövme 600 lira. Ver onu da. Logosu güzel olmuş bak, logosu. Logoyu görüyor musun? Buyur abi. Bunlar da saat tokaları değil mi abi? Bu neyinmiş? Şey için.
Saat o kadar. Kolay gelsin abi, hayırlı işler. El matkabı abi. Sene bilmem kaç. Kaç senelik abi bu? Ha açıldı bak. Sen abi. Vay be. Siemens'in zamanında tuşsuz şeyi var ya. Abi tuşları nerede bunun?
Dahili hat.
Ha dahili hat. Daha eski.
Evlerde dahili hat kullanmıyorlar ya. Abla onlar tanesi 50 lira. Nüfus kaşık gideceğiz ya, içeride var abla.
Kaç terabayt abi bu?
2 terabayt.
2 terabayt.
Ama çalışıp çalışmadığı belli değildir tabii ki. Kolay gelsin abi.
Sağ ol, buyurun. Ben de simitçiye bakıyorum, sen görmüşsün. Hoş geldin abi.
Dronlar falan.
Drone'umuz var orada bir tane.
Kolay gelsin. 150-200 lira. Bunlardan altın çıkartıyorlar. Eski anakartlardan. Çıtır hasarlı. <laughs> Çıtır hasarlı diyor.
Bir parça.
YD90 D500.
Buyurun.
Vay be abi, D500 ha.
Aynen öyle.
Zamanında ne telefondu. YD90. YD90 mıydı bu ya?
Ne? Bu bardaklar 200 lira olur.
Bakayım. Aynen bak YD90.
Size kaç lira gelir abla? Oğlum buraya baksana.
Oo çok ağır. Bunlara baksana abimin tezgahtaki. Pot için. Bu neymiş? Fotoğraf makinesi. Zamanında ne anlar çekildi bunlar kim bilir zamanında. Başka ne var ha? PlayStation oyunlarına bak. Bakayım. PlayStation oyunu mu bunlar ya? Yok, bilgisayar oyunu. Şunlar PlayStation. PlayStation oyunlarına bak. Bilgisayar oyunu.
Beyefendi buyurun. 1,5. 1,5. Ama İtalyan.
Call of Duty seninki. <laughs>
Medium. Olur sana.
Modem powerbankler. Oyun konsolu için. Medium bu neymiş?
Güzelmiş.
MC. Kask. Ne kadar diyor?
1,5 diyor. Onun belki bak inanmazsın belki
Sen tezgah açmadın mı? Tam açmadın mı?
Açtım açtım bitti.
Bir şey koymamışsın oraya da ondan dedim.
Oraya koyacağım şimdi, daha koymadım.
Tamam. Ben bir tur atayım geleceğim yine.
Tamam dostum gel. O zamana kadar bakarsın boşa çıkar bir çay içeriz.
Bu neymiş ya? Tamam tamam abi. Kolay gelsin.
İşin rast gelsin.
Bu orijinal mi? Bu açmıyor. Açmıyor. Bak şeye baktım mı açmıyor.
Klasik. Mickey Mouse.
Bunu denemedim. Denemedim.
Asus laptop şarjı.
Onun şeyi adaptör hangisi?
Bu ne kadar abi?
250.
250 lira.
Şeyi yok, kablosu yok galiba. Kablosu olsa.
Mercedes Travego, Travego'lar.
Sana var mı kablo?
<laughs> Acaba Travego mu? Neoplan mı? <laughs>
Hangisi? O 1500 lira. Bunlar 600 lira. 600 lira, 600 lira.
Bunlarda orijinal kol var mı abi içinde?
Şu orijinal.
Bu orijinal değil mi?
Bu ne kadar abi?
300 lira.
300 lira orijinal PlayStation kolu.
PS3.
PlayStation 3. Buyur abi.
Şu İş Bankası şeyi mi abi?
Hangisi? Ha. Ama bunun anahtarı olması lazım. Anahtarsız olmaz.
Anahtarlar İş Bankası'nda galiba.
Evet evet.
Şeyden
Bunun şeyini takıyorsun.
Cengiz'den kablo al iki taraflı.
Camını.
Selam. Cengiz.
Bu ne kadar abi?
250. Abi şuna bir yardımcı olsana abi.
250 lira.
Kablo verirsen çift taraflı.
Güzel kaskmış ya. Bu ne, bisiklet mi? Şey, bisiklet galiba. Sıfırmış lan daha abi. Ampuller. Boş CD galiba bu da. Gel. Var var.
Sıfır daha giyilmemiş ayakkabı o öyle zaten.
Bunlar
Mahir şey etme ya. Ya bu olay olmuyor ki Mahir.
Mahsun Kırmızıgül dayı.
Kemana ne istiyorsun abi?